Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda burada 10 ölü kutu ve 2 ölü kutu var. Toplam 12 ölü kutu. Hadi bakalım. Önce 2 karakter çıkarsa çok iyi. 9 yazdı, çıkmadı. İlkinden çıkmadı. Ama bence bu hesaba iyi karakterler çıkar. O çıktı. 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 Ne verecek? Ne verecek? Aa, Brock'un kostümü ya. Of. Bu ne? Zombrock. Bir tane karakter lazım. Kostüm lazım değil. Dur. Gel. Gel şuraya. Gel, nerede? Burada. Hadi bakalım. Bastım bas. 9 9 9 9. 9 yazma. 9 yazma artık. Ölü kutu yeter. 9. Karakter ne? Aa! Aa, karakter! Karakter! Karakter verdi. Evi verdi. Çok iyi. 9 verebilir 9'dan da. Ama artık ondan verir. 9'dan vermez. Hadi bakalım. Ver ver ver. Vermedi. Bitecek ya artık. Daha var, daha var. Tamam, 2-3 tane daha var galiba. 9. Ama çok mücevher veriyor. Bakalım kaç tane vermiş. 400. Çok veriyor. Evi verdi sadece ya. Ben daha fazla bekliyordum. Ben daha da çok fazla bekliyordum. Bu ne ya? Oha! 1400 verdi. 1400 tane mücevher. Bu arada bitti artık. Bitti. Aa! Aa, kostüm. Ne verecek? Oğlum, bu kostüm bende vardı. Ama ben bu kostümü... He, bu eski hesabımda. Bitti. Bitmiş. Karakter be. Yes. Ev.
Doing it for the children.
Artık suyun üstünde yürüyeceğim. 9 karakterim var. Bye bye.